Ele Güne Karşı'ya hoş geldiniz. Gazze soykırımının üstünden bir sene geçti. Dünyada Gazze adına en çok ses çıkaran Tayyip Erdoğan'ın Filistinli savaşçılar için neden Kuvayi Milliye tanımlaması yaptığını daha iyi anlıyoruz. Dünyanın tek özgür halkı olan Filistinliler bir senedir özgürlükleri için mücadele ederken, özgürce yaşayıp özgürce şehit olurken Rize'de Siyonizm destekçisi Burger King'in açılışını yapmak Siyonist sistemin köleliğine boyun eğmiş bazı AK Partililere düştü. Anlıyorum aslında, İslam olmanın izzeti kalmamış bu şahıslar bir şekilde biz Müslümanların arasına karışmış da ayıbınızı suratınıza vuran akademisyeni döverek kulak zarını patlatanlarda vicdanın kırıntısı da mı kalmadı? Bir senedir Gazze Gazze diye ortalığı ayağa kaldıran liderinizden de mi utanmadınız? Belli ki utanma duygunuz da ameliyatla alınmış. Her geçen hafta ülkenin şirazesi bir parça daha kayıyor. Narin'in öldürülüp dereye atılması, gencecik bir kız olan polis Şeyda Yılmaz'ın kafasından vurularak öldürülmesi, Beyoğlu'nda alkol almış iki İslam düşmanı şahsın genç bir kıza sokak ortasında tecavüz etmeye kalkması, eski ve yeni kız arkadaşlarının kafasını kesip Topkapı surlarından aşağıya atan psikopat. Ekrem İmamoğlu'nun oğlunun sevgilisi Münevver Karabulut'u katleden Cem Garipoğlu'nun kardeşiyle sıkı arkadaşmış meğer. Uras Kaygılaroğlu isimli sözde oyuncunun kesik kadın kafası konseptli fotoğrafları varmış. İBB bütün çocuk kamplarını satanist öğelerle ve sapkın ilişkilerle dolu tiyatrolar yapan iki şahsa emanet etmiş. İBB'nin açtığı gazhane kompleksindeki duvarda kopmuş kafalar, kollar ve iç organları yiyen şeytani canavarlar resmedilmiş. Yetmemiş, Ekrem İmamoğlu satanist modacıyla ve şeytanı simgeleyen Baphomet heykeliyle fotoğraf vermiş. Feshane'de açtığı sergide ise şeytanı simgeleyen Baphomet'in heykelleri ve satanist semboller sergilenmiş. Korku tüneline girmiş gibiyiz. Sanki bütün karanlık bir anda ifşa oldu. Ülke 100 yıl önce İslam'dan koparıldığından beridir kendisini toplayamıyor. Cinayetler, tecavüzler, çeteler, mafyalar, uyuşturucu, alkol, sapkın ilişkiler, suç listesi uzayıp gidiyor. Kemalist laik sistem suçluları cezaevlerinde tutamıyor. Beyoğlu'nda genç kıza tecavüz etmeye kalkan iki şahıs serbest bırakıldı. Polis Şeyda Yılmaz'ı kafasından vurarak katleden şahıs da daha önce başka suçlardan defalarca serbest bırakılmış. Demek ki kanunları İtalya'dan, İsviçre'den, Fransa'dan alınca sorunlar çözülmüyormuş. Demek ki şeriat hukukunu öcü gibi göstererek getirdiğiniz yeni hukuk sistemi yüzünden ülkede adalet namına hiçbir şey kalmamış. En uzun davanın 2 saatte görülüp sonuçlandığı şeriat mahkemelerinden en hızlı davanın 2 yılda sona erdiği modern hukuk düzeninize geçmek bize nasıl bir fayda sağladı? Doğru ya, zaten İslam ile girdiğiniz kavga için bu gerekliydi. Zaten İslam'ı göğüslerinden söküp çıkardığınız için insanların arasından bu kadar katil, tecavüzcü, sapık ve dolandırıcı çıkıyor. İslam'ı bu topraklardan sökebilmek için kaç masum zarar gördü kim bilir? Binlerce mi? Yüz binlerce mi? Zira katilleri, tecavüzcüleri serbest bırakan mahkemeler camiden ters kelepçeyle toplanan müminleri mabetlerinde ateistlere rahmet okumak istemediler diye cezaevine atıyor. 1400 yıl sonra cahiliye devrine dönmeyi başardınız. Sırada ne var? İnsanların kız çocuklarını diri diri toprağa gömmesi mi? Zira İnsanlar çoktan yüz binlerce puta tapınmaya başladılar bile. Ülkenin en büyük ikinci siyasi liderinin adı kadınlarla kurduğu gayrimeşru ilişkilerle anılıyor. Bu adamın toplumda ciddi bir temsil gücü var ve adamın gizli ilişkileri üzerinden kuklayla oynar gibi oynatıyorlar. Daha belediye başkanlarına söz geçiremeyen bir tipten bahsediyoruz. Cumhurbaşkanlığı seçimine 3 yıl var. Aday belirleriz, daha belli değil diyor. Ankara sefiri ayrı res çekiyor, İstanbul sefiri ayrı tehdit ediyor. Parti değil, sanki Kurtlar Vadisi. Kimin kime racon kestiğini, kimin kime posta koyduğunu anlamaya çalışıyoruz hep birlikte. Müslümanlar da zillet içinde. Soykırım devleti Nasrallah'ı katlediyor, Müslümanlar içinde sevinenler çıkıyor. Tamam, biz kardeş kavgası içindeyiz de kavgamızı bir zahmet biz verelim. Tarihin gördüğü en büyük Müslüman soykırımcısının elinden gelen katliama sevinmek nedir? 40 fraksiyona bölündüğümüz yetmiyormuş gibi tevhid olmaya en ufak gayretimiz de yok. Oysa Kur'an bize fraksiyonlaşın değil birleşin diyor. İran yüzlerce füze gönderince İsrail'le danışıklı dövüş içindedir lafları ilk önce ülkemizden geliyor. Diyelim ki haklısınız. Peki danışıklı dövüş içinde olmayan biz ne yapıyoruz? Acaba biraz kendimize mi baksak? Daha televizyonlarımızdan üzerimize boşaltılan İslam düşmanı Kemalizm propagandasına ses çıkaramıyoruz. Yok kızılcık şerbeti, yok kızıl goncalar, yok kızıl hülyalar derken ekranlardan üzerimize katran katran kötülük akıyor. Müslümanlar cahil, yobaz, anlayışsız ve zekaları kıt gösterilirken istiklal mahkemelerinde yüz binlerce kişiyi sadece kendileri gibi düşünmedikleri için idam eden Kemalistler sevgi meleği, iyilik pıtırcığı gibi anlatılıyor. Hayır hayır, bu diziler siz fasulye kırarken seyredin diye yapılmıyor. Siz fasulye kırarken yanınızdaki ağzı açık ekrana bakan çocuklarınızın beynini yıkamak için yapılıyor. 10 sene sonra çocuğunuz liseye, üniversiteye giderken benim çocuğum nasıl ateist, şamanist oldu diye şaşırmazsınız umarım. Sadece diziler mi? Elbette hayır. Yılların habercileri çıkıp İsrail'de tek bir sivil olmadığını bile bile İsrail soykırım yaptı diye İsrail'e saldırmak olmaz. İsrailli masum sivillerin zarar görmesinden endişe ediyorum diyor. Siz hiç bir toprağı işgal eden ve elinde otomatik silahlarla gezen sivil gördünüz mü? Ahmet Yeşiltepe görmüş ki NTV ekranlarından utanmadan Siyonizm propagandası yaptı. Fatih Portakal aynı gece maalesef Tel Aviv'e füzeler düşüyor diyerek acısının nedenli büyük olduğunu gösterdi. Ahmet Kasım Han ismindeki sözde akademisyense gecenin sonuna kadar İsrail saldırmacılığının üstüne makyaj yapmaya çalıştı. Yani kısacası düşman evin içinde. Başkalarına laf yetiştirmeye sizce vaktimiz var mı? Yeri gelmişken size bir kıssa anlatayım. Adamın biri kurban mevzusunu anlatıyormuş. Çocuğu olmayan Hazreti Davut Allah'a dua etmiş. Ya Rabbi bana bir kız çocuğu ver. Onu sana kurban edeyim demiş. Dua tutmuş. Hazreti Davut kızının adını Ayşe koymuş. Gel zaman git zaman çocuğun kurban edileceği zaman gelmiş. Hazreti Davut kızı yatırmış. Tam boğazını kesip kurban edecekken Azrail gökten bir keçiyle çıka gelmiş. Kızı bırak, al bu keçiyi kurban et demiş. Dinleyenlerden biri dayanamamış. Yahu bunun neresini düzelteyim? Hazreti Davut değil Hazreti İbrahim, kız değil erkek, Ayşe değil İsmail.
Azrail değil Cebrail, keçi değil koç. Ekrem İmamoğlu geçen gün diplomasının sahte olduğu ile ilgili iddiaları cevaplıyordu. Konuşmasını dinlerken aynen bu adam gibi bağırmak istedim. Yahu ben bunun neresini düzelteyim? İstanbul Üniversitesi'ne 1993'e kadar değil, 1993'ten sonra yatay geçiş vardı. Senden başka yatay geçiş yapan da olmamış. Ayrıca diploma notlarının konumuzla en ufak bir alakası olmadığı gibi özel üniversiteler de çoktan Türkiye'de açılmıştı. Bu arada geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açılış yapıldı. Açılış esnasında iki kişi bütün dikkatleri üzerine topladı. Devlet Bahçeli ve Zekeriya Yapıcıoğlu. Zekeriya Yapıcıoğlu kendisine sorulan anayasanın ilk 4 maddesiyle ilgili soruya ben 4. maddenin gelecek nesillerin iradesine ipotek koymak olduğunu söyledim. Bu düşüncemde ısrarcıyım ama değişmeyeceğini, değişikliğin gündeme gelmeyeceğini biliyorum diye cevap verdi. Verdiği cevap millet tarafından takdirle karşılandı. Sosyal medyada onun için tek başına da kalsa hakikati söyleyen adam yakıştırması yapıldı. Devlet Bahçeli ise önceden partililerle tokalaştı. Sonra Özgür Özel'e söylediklerime kırılmıyorsun değil mi, siyaseten söylüyorum dedi. Aslında Devlet Bahçeli'nin bu açılımlarının sebebini Erdoğan'ın yaptığı konuşmada bulmak mümkün. Zira Erdoğan İsrail'in Lübnan'dan sonra hedefinin Türkiye olduğunu açıkça deklare etti. Şimdi içeride olabildiğince birlik olma zamanı gelmiş gibi görünüyor. Zira düşmanın insani hiçbir duyguyu barındırmadığını, Moğol belasından sonra dünyanın başına gelmiş en büyük bela olduğunu açıkça görüyoruz. Bu arada mültecileri mancınıkla fırlatmak gibi popülist politikaların zararlı sonuçları ortaya çıkmaya başladı. Bütün hafta boyunca çalıştıracak işçi bulamayan tekstil fabrikalarından 70 bin lira maaş, barınma, giyim, gıda ihtiyaçları karşılandığı halde çoban bulamayan köylülerden gelen videoları seyrettik. Oysa Ümit Özdağcı gençlere göre mülteciler onların işlerini çalıyordu. Para kazanmalarına engel oluyordu. Acaba neden bir tanesi bile Coca-Cola içip göbek büyüttükleri oyun bilgisayarlarından kalkıp dağda çobanlık yapmaya gitmiyor merak ediyorum. Doktor, hakim, savcı maaşından bile fazla olan çoban maaşı mı yeterli gelmiyor? Demek ki 3-5 tane ırkçı veledin lafına bakarak ülke yönetmeye kalkınca başımıza gelmeyen musibet kalmıyor. Son olarak emniyete seslenmek istiyorum. Neredeyse bir aydır beni gördükleri yerde vuracaklarını söyleyen, adı, soyadı, fotoğrafı her şeyi ortada olan şahısları yakalamanızı bekliyorum. Eğer birkaç hafta daha yakalamazsanız ismimi Murat Ağırel olarak değiştirip bir kez daha ihbar edeceğim. Böyle yapınca suçluları 24 saat içinde yakalıyormuşsunuz. Şaka bir yana bu haftalık bu kadar. Sonraki programımızda görüşmek üzere. Abone olmayı ve katıl butonuna basarak çalışmalarımıza bağış yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.